Merhaba arkadaşlar. Bugün isme kazımamızın ilk günü. iki, dört, altı, sekiz adet kart kazıyacağız. altı yüz elli T L. Bir tane bir milyar ödül yağmuru, bir tane mega altın, iki tane her yönden, iki tane milyonerler, iki tane de altın gol kazıyacağız. Milyonerleri iki kişinin adına kazıyacağız. Eğer büyük ikramiyeyi bulursak, tesadüfen denk gelirse birer milyardan iki milyon iki arkadaşımızla paylaşacağız. Altın golden başlayalım. Turgut arkadaşımıza kazıyoruz. ikiye dört, dörde beş, ikiye beş, ikiye altı, üçe sekiz, beşe sekiz, üçe beş, beşe altı. Komple bu karttan gol yedik. Ayhan Çetin. Milyonerler kazıyoruz. kırk dört, otuz yedi, yirmi beş, on dört ve bir. Bir de bayağı çıkıyordu altta. yedi, yirmi altı, iki, birin yanı hemen. otuz iki, on iki, otuz dokuz, kırk beş, on bir, kırk yedi, kırk altı, dokuz, on, on sekiz, otuz dört ve kırk sekiz. Bu kartımız da boş. Azer Kerimov arkadaşımıza kazıyoruz. Milyonerler. otuz iki, dokuz, otuz üç, otuz altı ve üç. Bulmamız gereken beş rakam bunlar. kırk beş, otuz bir, kırk bir, otuz dokuz, yirmi bir, iki, on bir, altı, kırk sekiz, kırk iki, yirmi iki, bir. Önceki kartta çıkacaktı bir.
yirmi dokuz, yirmi dört, otuz sekiz. otuz sekizimiz de yok. Bu kartımız da boş. Atakan arkadaşımıza kazıyoruz. Altın gol. dörde beş, üçe sekiz, beşe altı, ikiye dört, altıya yedi, dörde yedi, üçe altı. Bu kartımız da boş. Sebiha Elgin arkadaşımıza kazıyoruz. Her yönden. Tren, nar, nar. Pusula, pusula. Altın, yat, tren ve tren. Bu kartımızdan da herhangi bir ikramiye tutturamadık. Ruslan Çariyev arkadaşımıza kazıyoruz. Her yönden. Araba, uçak, altın. Üçü de ayrı. Yonca, altın, altın. Evet, yukarıdan aşağı altın tutturduk. Tren, altın. Evet, çaprazdan da altın tutturduk. İlk şurayı kazıyalım. elli. elli de buradan. yüz. elli de buradan. yüz elli. elli de buradan iki yüz. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. iki yüz T L buradan ikramiye bulduk. Gülden arkadaşımıza kazıyoruz. Mega altın.
on dört, altı, on üç, yirmi bir, yirmi altı ve dokuz. Bulmamız gereken altı rakam. yirmi iki, yirmi bir var. on altı, otuz, on iki, yirmi iki. Bir yanı bir daha çıktı yirmi iki, yirmi bir var. yirmi sekiz, iki, yirmi, dört, yirmi üç, yirmi dokuz, yirmi yedi, beş, üç, on beş, dört, on dokuz, yedi, sekiz, son rakam bir. Rakamlardan tutturamadık. Bonuslara bakalım. Uçak, kasa, kedi ve saat. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Son kartımız bir milyar ödül yağmuru. Onur Şeker, Kadir Daştangil. İki arkadaşımızın ismine kazıyoruz. on iki, yirmi beş, yirmi üç, on, on yedi, otuz üç. Altı rakam. Evet. otuz. otuzumuz yok. otuz yedi. on sekiz, on yedi var. on dört, kırk altı, dört, bir, otuz iki, yirmi, otuz altı, otuz sekiz, kırk dört, on dokuz, yirmi dokuz, otuz bir, beş, kırk üç, kırk bir. Son sıramız kırk iki, kırk beş, yirmi sekiz, yedi, yirmi iki, yirmi üç var. yirmi yedi, yirmi yedimiz de yok. Rakamlardan herhangi bir ikramiye yok. Bonuslara bakalım. Yıldız, kasa, ev ve taç. Arkadaşlar altı yüz elli T L'lik kart kazıdık. Sadece her yönden iki yüz T L ikramiye bulduk. dört yüz elli T L zararımız var. Bugün ilk kazımamız. Arkadaşlar istediğiniz kartı yorum bölümüne yazın. Bu on gün içerisinde kart kazıyacağız. Eğleneceğiz. Siz telefon başında, ekran başında heyecan duyacaksınız. Ben burada kazıyorum, heyecanlanıyorum. İnşallah tek gelir çıkartırız. Genelde gelmiyor işte. Böyle görüyorsunuz, zarar ediyoruz. Ama yine de kazmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.